Ya bu destansı gösterişi bedava mı veriyorlar? Yukarı mı atlayacağım, aşağı mı? Yukarı, aşağı. Ya yukarı oğlum, yukarı. Ben aşağı atlamam, ben bebek miyim? Lan ne alaka, aşağı atlıyorum, bebek mi? İyi bak. Aynen. Aynen. Ah, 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 adam. Oğlum bak, bombala oynuyor. Sonra geliyor. Sonra geliyor. Ah, ah. Ah. Ya senin oradaki nenene. Oy, HS bitti. Hayırdır sen? Lan lan, adam da var burada. Bak iyi bak nasıl öldürüyor. Ya Allah! Aa! Aa! Lan! Ana! Ha? Ha, orada da mı adam var? Ay sen orada da mı? Bekle, mermimi doldurayım. Ha ha! Kill. Anasını! Oy! Gelme. Oy! Ne haber ya? Ya yoksa ben ya ölsene eşek. Ay. DBS almış la. Var ya, içinden geçtim ha. Oğlum, haritanın içinden geçtik la. Adam gel. Adam var. Adam var. Adam var. Aa! Ya nasıl ya? Adam var. Ne yani? Birazdan ölecek, haberi yok. Bir. On. Aa! Aa! Hayır. Bana vuramam. Aa! Kum. Kum. Dur. Dur. Abi bekle kum. Ya dur. Hayır. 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 Canım bir de mala bak, enayi. Selam aleyküm Bremen. Araba öyle değil, böyle sürülür. Hadi Hacı Bekir lokumu. Dün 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 dün. Dün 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 dün. Dün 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 dün. Ya buggy'nin orada ne işi var? Onların arabadan aşiret fişi atmışlar. Koş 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 koş. Koş. Lan bas bas.